Şimdi e, bu şahıs aslında e, şimdi kız gidiyor, Esra gidiyor, e, şikayette bulunuyor. Kız kardeşinin canının tehlikede, hayatının tehlikede olduğunu söylüyor. Kendisinin gözleri yüzleri mor şekilde olduğunu söylüyor ama polis çok fazla ciddiye almıyor.
Hı.
Aslında bir noktada da ciddiye alıyor. Yani kızın anlattığı gibi de tam değil. Fakat e, ortada şöyle bir sıkıntı var. E, yine Esra'nın iddiası diyor ki ben yedi elli iki gibi diyor ifadeyi verdim çıktım, sekiz sıfır üçte diyor bu şahıs diyor Cemil adlı, Cemil Koç adlı bu şahıs beni aradı. Sen benimle ilgili bunları nasıl söylersin diye ifadede söylediğim, e, beyanları bana söyledi diyor. Yani bu da şunu gösteriyor. Polisin içerisinde sızıntı var. Çünkü gittiği karakoldan ihraç edilmiş zaten bu adam. Oradan görevden atılmış ve arkadaşları direkt ona, e, ifadeyi göndermişler. Tabii bununla ilgili de bakanlığı, e, tebrik ederiz. İçişleri Bakanlığı dün iki müfettiş görevlendirdi. Bu polisle kim bağlantılıysa gereken cezayı çekecek. Ama şunu da söyleyelim. Hani, e, kız, kızın anlatışına göre aslında polise söyledim ama polis çok ilgilenmedi. E, çok zorladım gibi bir ifade. Bir kısmı için bu doğru ama bir kısmı için de şöyle bir şey, e, öğrendik aslında bu olayın içerisinde. Polis olayı ciddiye alıyor. Daha sonra, e, gidiyor, buluyor.
Hı hı.
Bulduktan sonra da bir gün tut, tutuklamıyor o kişiyi. Yani bile bile gidip gözaltına polis almıyor. O gün bütün telefonlarını dinlemeye alıyor ve kendisini takibe alıyor. Kimlerle bağlantısı var, kimlerle görüşüyor, telefon görüşmelerini kimlerle yapacak diye. Bunun sonucunda işte altı kişiyi de beş kişiyi de beraber tutukluyor. Bir kişi hala kayıp. O kişiyi de aramaya devam ediyorlar. Yani polis o an gidip tutuklasaydı muhtemelen diğer beş kişiye ulaşamayacaktı ve onlarla bir bağ da kuramayacaktı. Ama bir gün bir teknik takibe alıyorlar onu. Hem teknik olarak hem de, e, fiziki olarak da takip ettikleri bilgisi var. Bu da önemli bir şey. Ben bunu duyunca e, çok şükür dedim. Yani demek ki karakolun tamamında sıkıntı yokmuş aslında. İçinde bazı köstebekler vardı ve bu köstebeklerle ilgili de anında soruşturma başlatılması çok, e, mutluluk verici olduğunu, en azından bu, bu kötü olayın içerisinde bir nebze de olsa mutlu eden bir olay olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da dünden beri düzeltelim. Peki bu adam çok garip bir şekilde bir polis eskisi. Yani polislikten ihraç edilmiş biri. Polisin maaşı belli. Ama bu adam çok lüks bir evde oturuyor. Çok lüks arabaları var ve hesabında bitcoinler var ve yaklaşık elli sekiz milyon T L gibi para var. O gün kızı katlettikten sonra valize koyup valize gönd-, e, valizi verip alın bunu götürün bir yere gömün dediği kişilere bile beş yüz bin lira teklif eden bir adam. Nereden geliyor bu? Yani bu adam bu parayı nereden kazanıyor? İşte muhtemelen yasa dışı işler yapıp yasa dışı örgütlerle bağlantı kurmuş ve onlarla ilerlemiş. Ki kendisi de zaten polis olduğu dönemlerde, e, uyuşturucu ve silah kaçakçılığı üzerine çalışıyormuş ama herhalde o taraf daha cazip gelip karanlık tarafa geçmiş.
Evet.
Karşımıza böyle bir tablo var yani.
Maalesef artık e, bu tarz durumlarda genellikle şöyle e, düşünmek lazım. Biliyorsunuz genel anlamda bir suçun oluşma evresi, o suça giderkenki süreç ciddi anlamda çok önemlidir. Bazen ufak bir gözden kaçırdığınız bir cümle bile bir suçu önleyebilecek bir durum yaratabilir. Fakat dikkatle işinizi gerçekten doğru bir şekilde yapamazsanız e, bu bundan sonra oluşturabileceği sorunların önünü de açmış olabiliyor. Dolayısıyla bu cinayet önlenebilir miydi? Evet, belki önlenebilirdi. Belki bu cinayet öncesi birçok adım daha atılabilirdi. Ancak e, kimse sonucun bu kadar olabileceğini de beklemiyordu belki de. Ancak yine de şunu hatırlatmakta fayda var. Gerçekten herkesin işini doğru, düzgün bir şekilde, hakkını verecek bir şekilde yapması gerekiyor. Aksi halde sonuçlardan hepimiz sorumluyuz. Bunu net bir şekilde hatırlatalım.